Değerli arkadaşlar, sıkıntıyı yaşarken doğru algılamak çok önemli. Maalesef sıkıntıyı hayatımızın merkezine koyuyoruz. Sanki sıkıntıdan başka hiçbir şeyimiz yokmuş gibi 24 saat sıkıntıyla yatıp sıkıntıyla kalkmaya başlıyoruz. Sıkıntıyla ilgili doldur boşaltlar yapıyoruz. Bir kişi sobadaki ateşi tehlikeli bir ateş diye algılar ve sobanın başında beklemeye başlarsa sobadaki ateş onu yakar. Aslında onu yakan sobadaki ateş değildir. Sobadaki ateşin başında bekleme hatasıdır. Sobanın başında niye bekliyoruz? Sobadaki ateş bizi yakar hatalı algımızdan dolayı. Oysa ateş eşittir bizi yakmak demek değildir. Ateşin nerede yandığı, nasıl yandığı da önemlidir. Sobada yanan bir ateşle evimizin içinde yanan bir ateş aynı olabilir mi? Evin içindeki ateş evi yakar. Ancak sobadaki ateş evi yakmaz. Bizi de yakmaz. Yeter ki başında beklemeyelim. Mutfakta işine gücüne bakan bir insanı sobadaki ateşin şiddetli yanıyor olması etkiler mi? Hayır. Biz sobadaki ateşi ve sobadaki ateşin nispeten daha şiddetli yanmasını bir tehlike olarak algılıyoruz ve sobanın etrafında gezinmeye, sobanın başında oturmaya başlıyoruz. Sonra da ateş bizi yaktı, soba bizi yaktı diyoruz. Hayır, soba bizi yakmadı. Sobanın başında bekleme hatamız bizi yaktı. Dolayısıyla sıkıntımızın başında beklemeyeceğiz. Sıkıntımızın başında beklememizin altında sıkıntının bir sorun olduğunu, sıkıntının bizi etkilediğini ve sıkıntının fazlasının derhal üstesinden gelinmesi gereken bir sorun olduğu inancımız besliyor.